Merhabalar sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili balık burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili balıklar. Kafamda deli sorular. Çözülmesi gereken mevzular var kesinlikle. Kesinlikle. Bir kere ondan biraz hakkaniyet beklediğimiz durumlar söz konusu bizim ve bizim işin açıkçası kafamızı bulandıran, şu dengeye oturtamadığımız, suyun akışına uyduramadığımız, aklımızın almadığı demeyelim ona da biz. Yani mana veremiyoruz. Anlatabildim mi? Mana veremediğimiz bir takım haller, hani deriz ya, anlayamıyorum, dengesiz yani. İlgisi var mı yok mu? Pozitif mi negatif mi? Tam anlayamıyorum dediğimiz, böyle bizi bir karıştırdığı, ruhumuzda bir bulanıklık var şu anda. Böyle bir durum söz konusu. Emin olamadığımız konulardan da kaynaklı olabilir bu. Onun da çok özellikle bakın yani bu 11. aya kadar çok o kadar hakkaniyetli davranması, hak hukuk adına yanlışa düşmemesi gereken bir sürecin içerisinde gibi bir durum var. Hadi bakalım devam edelim. Bir de burada hani eril dişil dengesini de iyi saptamak, iyi akort etmek gerekir der bize burada. Şimdi dişilseniz de erilseniz de hani fazla mı tam zıttınızın sorumluluklarını, mesuliyetlerini alıyorsunuz? Her programı siz mi yapıyorsunuz sevgili balıklar? Veyahut da her program yapılıyor, uymak durumunda mı hissediyorsunuz kendinizi? O ortamda bulunmak isteyin ya da istemeyin. Böyle mi oluyor? Bu da sizi biraz rahatsız ediyor gibi bir durum da olabilir burada. Bir takım alışkanlıkları, bir takım takıntıları, bağımlılıkları bizim ya da toplumun çok da böyle kalem insan diyemeyeceği bir takım özellikleri söz konusu olabilir ki bu kıskançlık dahi olabilir, tamam mı? Öyle bir gündemler söz konusu. Biraz albenisi yüksek, aurası yüksek birisi olabilir. Aynı zamanda buna hani bak şeytan tüyü var sende deme ihtimalimiz söz konusu olabilir.
Ve bu özgüvenle bazen ego da girdiği zaman işin içerisine yüksek dağları ben yarattım gibi haller, edalar, tavırlarda bulunabilme ihtimali söz konusu olabiliyor. Bir takım yanlış anlaşılmalar, art niyetli yaklaşımlar, art niyet gözetme, her söylediğini yanlış anlama, her tavrının altından bir şey çıkartma gibi huylar olduğunu ve bunlardan rahatsız olduğunu düşündüğü noktalar var. Yani sizin de böyle fazla bir şeyleri kafaya taktığınızı düşündüğü noktalar olabilir. <coughs> Pardon. Devam edelim bakalım. Siz bu kişiyle bir dönem ya da mevcuttaki zaten belki de sevgili balıklar siz hani aşka aşıksınız. O veya bunun bir önemi yok. Ama hep aynı tür problemleri ben ve o ilişkilerinde yaşamaktan yoruldum. Ben daha sağlam, daha ayakları yere sağlam basan, daha kendimi de koruma altına alarak, kendimizi de gözeterek daha net, daha keskin, daha kararlı tavırlar, haller, söylevler içerisindeyim artık ona karşı veya kendime karşı dediğimiz bir durum var. Fırsatını bulduğu anda bu niye böyle altak gever külah yapan birisi sevgili balıklar? Dur bakalım. Biraz böyle hani dedik ya hakkaniyetli davranması gereken bir süreçten geçiyor. Çünkü bazı alışkanlıkları ya da bazı huyları ona yanlış seçimler yaptırıyor olabilir. Şimdi bir öyle deyip bir böyle dediği zaman biraz sanki ortalık sizin tepkinizi çekiyordur. Yani ortalık karışıyor gibi algılamayın. Karışabilirdi ama bir öyle bir böyle dediği zaman ya da biraz yalana meyilli bir kişi olabilir. Ya da sürekli işte hani sanki siz yalan söylüyormuşsunuz gibi, sanki yalanınızı faka bastırmış gibi hareketler sergiliyor olabilir. Hep böyle bir fırsat kollayıcı tarafı, hep böyle bir şeyin nasıl alırım, nasıl yaparım, nasıl fırsat kollarımın derdinde olan bir tarafı var gibi de görünüyor. Şimdi maddi konularla da özellikle hani şansı gülmüyor deriz ya. Şimdi biz bu hava oyunlarına biraz meraklı bir kişi olabilir bu kişi. Yani birazcık da kendi takıntıları, Hasebiyle şansı yaver gitmiyor olabilir. Biraz çapkındır. Yani cinsiyetinden bahsetmiyoruz. Çapkındır. Öyle bir durum var. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Çünkü kolektife hitap ediyoruz. Ama sergilediği bazı tutumlar ve davranışlar bizde çok ciddi soru işaretleri yaratıyor. Bu soru işaretlerini çözmek isterken bakıyoruz, bambaşka şeyler dinliyoruz onda. Bir, ya öyle ya böyle. Bu sefer belki de hani kendimi ispat edeceğim diye işin içine belki de yalan sokuyor. O bu sefer o yalanı da fark edince balık bu sefer hepten kızıyor, sinirleniyor gibi bir durum söz konusu oluyor. Şimdi balık, sevgili balık, senin beklediğin bir zaman dilimi var. Bir hal, bir hareket, bir tavır, belki bir düzelmesini, bir şeylerin beklediğin bir durum var. Bakalım bu çıkacak piyasaya, işte kandırıyor mu? Kandırmıyor mu? Yalan mı söylüyor, doğruyu mu söylüyor? Bunun piyasaya çıkmasını sanki bekliyormuşsunuz gibi. Kandırıyor mu bir şeyle ilgili? Böyle bir takım şüpheler var çünkü. Bunların hani yanılmak ister sevgili balık burada. Keşke ben yanılayım ama böyle böyle şüphelerim var bu kişiyle alakalı. Ve bir şeylerin zamanını bekliyorum diyor. Bu kişide de, yani onda da sizinle o arasındaki diyalogta da kendi hayatı içerisinde sürekli müdahale halinde olan, hani gittiğin yol yol değil bak diye sürekli tenkit eden, sürekli konuşan ama biraz dik başlıyız biz. Yani bu zaten kimsenin lafını sözünü dinleyip hareket edecek birisi değil. Belki he he der döner öbür taraftan kendi bildiğini okuyan bir kişi zaten ama sanki aklını çelmek isteyen ya da hani bak çünkü çok güvenilir bir kişi gibi algılamıyoruz burada ve insanlar sanki onu yanlış seçim yapıyormuşçasına sürekli uyarma ihtiyacı duyuyor olabilir. Bakın siz de olabilirsiniz. Yani siz de o kişiyi sanki beğenmiyorsunuz bazı şeylerini, aklını, fikrini, gidişatını, alışkanlıklarını, tabiatlarını, arkadaşlıklarını, merhabalıklarını uyarıyor olabilirsiniz. Böyle bir gündem olabilir. Hadi bakalım. Bir takım bahaneler var. Hep bu bahanelerin ardına sığınılıyor. İşte siz var ya sevgili balıklar, hani kendi sosyal etrafınızda, kendi anılarınızla, kendi mazinizle, kendi işinizle, gücünüzle çok daha keyiflisiniz. Yani iş bu kişiye geldiği zaman evet şartlar güzelse muazzam, keyifli olabilir. Ama değilse size ekstra sorun ve problem yaratan bir kişiden bahsediyoruz biz burada.
Bizi bu aramızdaki konunun daha güzel ve iyi olması için mücadele ederken bir takım bahanelerin ardına sığınılıyorsa ve biz bu uyumu aramızdaki çünkü uyum istiyoruz ve başka bir statüye atlasın istiyoruz aramızdaki durum. Net bir şekilde bu kişi yalandan hareketler yapmasın da oyalama taktiklerini bıraksın da biraz ciddiye binsin iş. Ya da söylediğinin ardında dursun istiyoruz çünkü. Bunu isteme sebebimiz de artık hani ne olacaksa olsun aramızda, hani belirgin olsun bir şeyler diyoruz. Çünkü onun da zamanını bekliyoruz dedik ya. Aranızda bir kutlama durumu söz konusu olabilir. Bir şeyin sevincini paylaşma ihtimaliniz olabilir. Kısa vadede hem de yani. Bir şeyin sevincini kutlama, ilan etme, kendi sosyal çevrenizde paylaşma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Ama altyapıda ya beni pişman ederse ya çünkü bir takım haller hareketlerinden ben şüpheleniyorum. Gerek maddi gerek manevi bazı bir şeyler çevirdiğini düşünüyorum ben onun. Ama çeviriyor da olabilir. Çünkü böyle bir şeyi var, enerjisi var. Tamamen art niyetli diyemeyiz. Ama bizim içimize sinmeyen, hissettiğimiz, zannettiğimiz, sandığımız, öyle öngördüğümüz bir takım içimize sinmeyen dediğim gibi bir takım şeyler var bu kişinin hayatına. Yani iyidir, hoştur, güzeldir. Evet, ben onunla birlikte de olmak isterim, evlenmek de isterim. Evliysem işte daha huzurlu, uyumlu sürsün gitsin de isterim ama şu şu huyu var ki beni çok rahatsız ediyor ve bu huyun nerelere kadar bana, ilişkiye, ortama, çevreye zarar vereceğini bilemiyorum. En çok zararı kendine verir. İşin açıkçası. Kendini kandırmaya da meyilli olduğu taraflar var çünkü işin açıkçası. Yani hepsi şöyle bir çıkınca. Çünkü diyor, der ki burada bize belki adli konularla, hukuksal konularla alakalı başının dertte olduğu bir takım durumlar var. Çünkü hani sen doğru yürü de eğri olan ne olursa olur gibi devamını getiremeyeceğim onun ben. Yani burada doğru yürümesi lazım. Eğri yola sapmaması lazım bu kişinin. Ve bizi rahatsız eden bir takım hissettiğimiz konular var. Bunlarla bu yani hani maddi olanaklar için sizinle olan veyahut da kendi hayat refahı, hayat standartları için fırsatlar değerlendiriyor, kovalıyor, koşuşturuyor gibi bir şeye inanırken kendini kandırdığı durumlar da oluyor.
İşin açıkçası. Böyle bir enerjiden bahsediyoruz. Ha, duygusu var mıdır? Evet var, yok diyemeyiz. Duygudan önce bir kere tutkusu var. Yani şeyiniz var. Farklı bir çekim alanı var. Böyle bu çok böyle duygusal romantik bir ilişkiden ziyade böyle tutkunun olduğu dürtüsel de bir takım yaklaşımlar söz konusu. Bir çekim var çünkü haddinden fazla aranızda. Ve alıkonulamayan bir durum var işin açıkçası. Önüne geçilemeyen bir şey haline gelmiş olabilir bu. Bağımlılık oluşturmuş olabilir. Böyle bir durum var. Evet, duygusu, hani bir takım bağımlılıkları var. Bu size karşı da olabilir. Dediğim gibi bizim hoşumuza gitmeyen bir takım şeyler de olabilir bunlar. Biz bunlardan zaten rahatsızız. O rahatsızlıklarımızı da toparlasın diye bekliyoruz zaten. Çünkü pişman olmak istemiyorum dediğimiz noktalar var. Biraz burada balıkta hani alem durumu da var. Hani etrafım alem durumu da var. Hani aleme karşı diye bir şey var ya. Ondan dolayı da balık çok kararsız. Çünkü emin olamıyor. Ondan emin olamıyor balık. Yani bu kişiden emin olamıyor ama nasıl olsun bu kişiden tam emin olunamaz yani. Belki söylediği başka, hareketi başka, yaptığı başka, bahanesi başka gibi bir takım durumları var. Bir şeyler üzerinde çalışıyorum, uğraşıyorum. İşte bunun karşılığını alacağım. İşte şuradan bir haber gelecek, buradan bir haber gelecek. Şöyle olacak, böyle olacak derken bir bakıyorsunuz yani hiç olmuyor haberler. Dolayısıyla da acaba kanıyor muyum, kandırılıyor muyum? Bu neyin peşinde dedirtiyor olabilir sizi işin açıkçası. Ama bunun huyu yapısı böyle olduğu için husisi ben böyle planlayayım, projeleyeyim, ona böyle söyleyeyim gibi de yapmıyor. Huyu, suyu, tabiatı, tiniyeti böyle olduğu için böyle hareketlerde bulunduğunu söyleyebiliriz. Eğer bizim aramız bazı konulardan dolayı açıksa bu açıklıkla alakalı da bu kişiden bir adım atılma ihtimali bize karşı mümkün gibi görünüyor. En azından bir özlem. Çünkü bizde de hafif ya bu kişinin eski haline ya eski bir duruma bir takım özlemler biriktiriyoruz biz. Biz bir hale, bir zamana, bir duruma karşı bir özlem var içimizde bizim. Suyun akışına uydurmaya çalışıyoruz. İçimize sinen, kalbimize sinen bazı şeyler var. Aklımıza yatan, yatmayan bazı şeyler var. Biz bunların peşindeyiz. Ajan gibi bunların peşindeyiz. Ya bunlar peşindeyiz hani dedektif gibi ya da bunlar zaten öyle veya böyle bir şekilde benim önüme seriliyor. Ben onların zamanını bekliyorum. Sen şimdi istediğin kadar çal oyna dediğimiz durumlar var.
Biraz huyunu beğenmiyoruz onun. Ama herhangi çok büyük bir problem yok ama aranız bozuksa bile zaten düzeltmeye yönelik bir takım bahanelerle çıkıp gelebilir. Yani onun altını çizmekte fayda var bu kişi. Ha, sizin içinize siner, güvenirsiniz, güvenmezsiniz bilemem. Çünkü bir adım var. Kopuş bitiş zaten yok arkadaşlar işin açıkçası. Onu da söylemekte fayda var. Çünkü biz de uyum istiyoruz. Uyumlu olsun. Ama net olsun dediğimiz durumlar var. Fena değil. Fena değil. Bir sonraki ay görüşmek üzere diyorum.